Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, Cumhuriyet'in son kamplarıyla karşınızdayım. Artık Cumhuriyeti bitti sayılabilir arkadaşlar, öyle söyleyebilirim. Hatırlatmakta fayda var, lütfen denemelere ve aynı zamanda konu anlatım kitabına ulaşmayı ihmal etmiyoruz. Ve şimdi Cumhuriyet'te tiyatro ile ne yapıyorum? Devam ediyorum arkadaşlar. Refik Erduran'da kalmıştık arkadaşlar. Hemen bakalım. Birincisi arkadaşlar, kendisi oyunlarında toplumsal bozuklukları, yani Türk toplumunun yozlaşmasını işlemiştir. Bizim için burada önemli olan Yağmur Duası diye bir romanı var ya, bakın ben bu adamı tiyatroda anlatıyorum diye bu adam sadece tiyatro yazmadı arkadaşlar. Bu adamın elbette diğer eserleri de var ama aynı zamanda bu adam tiyatroyla ünlenmiş. İşte bizim için en önemlisi Cengiz Han'ın bisikletidir. Bizim için önemli olan bu arkadaşlar. Ve Cengiz Han'ın bisikletinde eski yaşayış biçiminden kurtulamadığı halde kurtulmak için çaba gösteren bir erkeğin tutumundan hareketle batılılaşmanın yanlış anlaşılması anlatılır. Yani biz bu adamla alakalı Cengiz Han'ın bisikletini bileceğiz. Karayar Köprüsü'nü bileceğiz. Başka bir şey bilmenize gerek yok arkadaşlar. Evet, devam ediyorum Turgut Özakman ile. Kendisi önemli bir isim. Birincisi arkadaşlar, kendisi hem oyunlarıyla yani tiyatro, tiyatrolarıyla hem de romanlarıyla ün kazanmıştır. Ve devlet tiyatrolarında oyunu sergilenen en genç tiyatro yazarı ünvanına sahiptir. Kendisi eserlerinde birey çevre ilişkilerini, kuşak çatışmasını anlatır ve aynı zamanda toplumun suçlu insanları kenara itişini anlatmıştır. Şimdi bizim için burada özellikle belli başlı eserler var. Birincisi arkadaşlar, Kanaviçe'yi bilmenizi istiyorum bir. İki. Kurtuluş Savaşı'nı mükemmel şekilde anlattığı Şu çılgın Türkleri bilmenizi istiyorum. Bunlar çünkü bizim için önemli eserlerdir. Bitmedi arkadaşlar. Şimdi altını çizdireceğim eserler var. Pembe Evin Kaderi zor kaynaklarda çıkar. Fehim Paşa Konağı zor kaynaklarda çıkar. Sonra devam ediyorum arkadaşlar. Kanaviçe'yi söyledim. Romanda şu çılgın Türkler çok önemli. Diriliş Çanakkale çok önemli. Bunların altını çizdim. Senaryoda da Kanije Kalesi ile bilmiyorum izlediniz mi? Dersimiz Atatürk'ün altını çizdim arkadaşlar. Şimdi geçiyorum Orhan Asena'ya. Ünvanı yani adamımızın mesleği doktor arkadaşlar. Ve dikkat edin şimdi, Türk tiyatrosunun Shakespeare'i, Anadolu'nun Shakespeare'i olarak tanınmıştır. Ne dedim? Ben bu adamı tiyatroda anlatıyorum diye bu adamın başka türde eser vermediği anlamına gelmiyor. Masal ve Kıt Kanaat isimli şiir kitapları var. Her neyse, adamımızın arkadaşlar eserlerinde başkaldırı teması hakim ve toplumcu bir tiyatro yazarımız kendisi mitolojiden de yararlanıyor ve mitolojiden hareketle toplumsal psikolojik alanları derinlemesine işlemiş ve eserlerine yansıtmıştır. Kahramanların iç çelişkilerini toplumsal olaylar üzerinden bize aktarmıştır. Hocam nasıl oluyor? Şu şekilde. Mesela diyelim ki benim kendi içimde bir tutarsızlık var. Benim bu tutarsızlığım kişiliğimle alakalı olsun. Yani bir gün iyiyim, bir gün kötüyüm. Bir gün iyiyim, bir gün kötüyüm. İşte bunu toplumun düzenine bağlıyor. Yani toplumun da ne yaptığı belli olmadığı için bireyin iç çelişkilerini, içsel sıkıntılarını toplum üzerinden bize anlatıyor arkadaşlar. Şimdi burada tanrılar ve insanlar bizim için önemli çünkü Türk Dil Kurumu tiyatro ödülünü almıştır ve kendisi tarihten bolca yararlanıyor. Adamımızın cümlesine bakın. Diyor ki tiyatro bence tarihin sustuğu yerde başlar. O zaman size bu cümle verilirse kim diyecekmişsiniz? Orhan Asena diyecekmişsiniz. Koca Oğlan'la yine ödül alıyor. Atçalı Kel Mehmet'le ödül alıyor. Şili'de Av ile ödül alıyor arkadaşlar. Demek ki burada bilmemiz gereken bayağı eser var. Tanrılar ve İnsanlar, Hürrem Sultan, Atçalı Kel Mehmet, hepsinin altını çiziyorum. Tohum ve Toprak, Fadik Kız arkadaşlar. Daha sonra Kanuni Sultan Süleyman. Lütfen bu eserleri bilin. Bunlar bizim için önemli.
Recep Bilginer'le devam ediyorum. Daha çok sosyal sorunları, köylünün sıkıntılarını işlemiştir ve özellikle Güney Anadolu köylerindeki yaşananları anlatmıştır. Ve kendisi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında arkadaşlar Kültür Bakanlığı'nca devlet sanatçısı unvanını almıştır. Tiyatroda gazeteciden dostun altını çizdim. Başka bir şey bilmenize gerek yok. Muhsin Ertuğrul önemli bir adam. Şimdi dikkat edin. Çağdaş Türk tiyatrosunun kurucusudur. Çok çok önemli bir bilgi. Kendisi oyuncu, çevirmen ve aynı zamanda fikir adamıdır. Ve Çağdaş Batı tiyatrosunu Türkiye'de kurumsallaştırmıştır. Aynı zamanda arkadaşlar şimdi burada bir madalya var, onu söyleyeceğim. Kendisi tiyatroya büyük bir ne diyelim gayret gösterdiği için Almanlar tarafından Goethe madalyası verilmiştir. Ve adamımızın çok önemli bir cümlesi var. Bir tiyatro açan yüz zindan kapatır diyor. Tekrar ediyorum. Bir tiyatro açan yüz zindan kapatır diyor arkadaşlar. Özellikle benden sonra tufan olmasını bilin. Başka bir şey bilmeyin. Nahit Sırrı Örik. Arkadaşlar kendisi tarihe hayran bir sanatçımız. Konak betimlemeleri ve kadın karakteri üzerinde çok duruyor. Öyküde Kırmızı ve Siyah, yine Star'da diziye uyarlanmıştı. Eve Düşen Yıldırım. Romanda Sultan Hamit Düşerken'in altını çizdim. Bunları bilin, soru kaçırmayın. Cahit Atay arkadaşlar, kendisi yine toplumcu bir sanatçı. Magoma maskelerini bilmenizi istiyorum. Ve göğsü Lenin dövmeli adamı bilginizi istiyorum, bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Ve bir eser daha çizdireceğim ki sorularda sürekli çıkar. Godot'u beklemezken bizim için önemli. Vedat Nedim Tör. Arkadaşlar isim olarak bilin, başka bir şey bilmeyin. Nazım Kurşunlu'yu da isim olarak bilin, tiyatrocuymuş diye başka bir şey bilmeyin. Şimdi devam ediyorum. Cumhuriyet döneminde öğretici metinler. Öğretici metinler deyince aklıma ne geliyordu? Fıkra, köşe yazısı, anı, biyografi, otobiyografi ve deneme geliyordu. İşte arkadaşlar bu dönemde müthiş bir ilerleme kaydedilmiş. Yani bizim sanatçılarımız kendilerini aşmış ve artık profesyonel ne yapmışlar? Eser yansıtmaya başlamışlar.
Yine bu dönemde doğal olarak dilde sadeleşme olacak. Atatürk ilke ve inkılaplarını yansıtacaklar. Çünkü Anadolu ve Anadolu insanını anlatacaklar. O yüzden daha çok öğretici metinlerimiz sanatı toplum için kaygısıyla ortaya konulmuş eserlerdir. Ve tekrar ediyorum, Türkçe'ye çok önem verilecek ki özellikle arkadaşlar Nurullah Ataç burada başı çekenler arasında olacak. Burada birazcık sınıflandırma yaptım. Hangi türde kim öne çıkmış diye. Mesela denemede Nurullah Ataç, Suud Kemal Yetkin, Cemil Meriç, Sabahattin Eyüboğlu, Salah Birsel, makalede Ahmet Hamdi Tanpınar, Peyami Safa vesaire. Gezi yazısında Azra Erhat vesaire. Anıda Ruşen Eşref Ünaydın, Oktay Akbal. Hocam bu adamları daha önce görmüştük. Evet gördünüz. Ve bu adamlar sadece bir türde eser vermiyor demiştim. Bu adamlar birçok türde eser veriyor. Fıkra, eleştiri, günlük. İşte arkadaşlar biz ilk kimle başlayacağız? Nurullah Ataç ile. Türk Edebiyatı'nın eleştiri ve deneme ustasıdır. Günlük terimini ilk Falih Rıfkı Atay kullanırken günce kelimesini ilk kez kullanan Nurullah Ataç'tır. Ve kendisi kendisini günde yirmi dört saat edebiyatçı olarak tanımlamaktadır. Garipçileri desteklemiştir ve eserlerinde V bağlacını Arapçadan geçtiği için hiç kullanmamıştır. Yerine ileyi kullanmıştır arkadaşlar. Yani bizim adamımız, şunu söyleyeyim, deneme deyince aklımıza gelecek. Ve konuşma dilindeki devrik cümlenin yazıda da kullanılması için gayret etmiştir. Şimdi buradaki eserlerin hepsini bileceğiz. Günlerin getirdiği, sözden söze, ararken, karalama defteri, diyelim, söz arasında okuruma mektuplar, kolay kolay söylenilmeyen bir eser, Prospero ile Cariban arkadaşlar. Suud Kemal Yetkin. İlk başta şunu söylemek istiyorum. Günlerin götürdüğü Suud Kemal Yetkin, götüren Suud Kemal, getiren Nurullah Ataç. Getirin sahibi Nurullah Ataç, ben firma kurdum diyelim. Götüren de Suud Kemal Yetkin olsun arkadaşlar. Evet, kendisi hem bilim adamı hem de denemeci. Bizim için önemli olan yokuşa doğruyu bileceğiz, düşün payını bileceğiz ve günlerin götürdüğünü bileceğiz arkadaşlar. Cemil Meriç çıkabilecek potansiyelde bir adam. Kendisi takma ismini bazen fırsat yoksulu olarak nitelendirmiştir. Dil meseleleri üzerinde oldukça çok durmuş, dilin bir milletin ruhu, özü olduğunu savunmuştur. Kendisi Doğu Batı kültür hazinesinde arkadaşlar zengin ayrıntılara yer vermiştir. Ve özellikle Umran'dan uygarlığa, ki bunu bilmenizi isteyeceğim, Kırk Ambar'ı bilmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Ve lütfen bu ülkeyi bilin. Bu ülkede bizim için çok önemli. Ve bu ülke ülkemizin aslında trajedisini anlatan bir eserdir. Hisar dergisinde Fil Dişi Kule'den isimli sürekli dergi yazmıştır. Fil Dişi Kulesi de kendini toplumdan soyutlamış elitist tabaka için kullanılan bir tabirdir. Umran'dan uygar, uygarlığa bilinecek. Işık doğudan gelir bilinecek arkadaşlar. Kültürden irfana bilinecek. Denemede bu ülke bilinecek. Günlükte jurnal bir iki. Jurnal günlük demek. Banko bilinecek arkadaşlar. Sabahattin Eyüboğlu. Kendisi Montaigne'in denemelerini Türkçe'ye çevirmiş. Yine La Fontaine'le ilgili çalışmalar yapmış. Ama arkadaşlar benim için önemli olan mavi ve karayı bilin. Tekrar ediyorum. Lütfen mavi ve karayı bilin ve Sabahattin Ali ile karıştırmayın. Sizden başka hiçbir şey istemiyorum. Azra Erhat, mitoloji sultanı mahlasıyla tanınır. Bir nevi aslında mavilerin yazarı, sanatçısı diyebiliriz. Kendisi arkadaşlar Halikarnas balıkçısı ile aynı görüşleri paylaşıyor. Yani Anadolu'da birçok medeniyetin ruhu vardır diyor. İlyada ve Odeysya'nın çevirisini yapmıştır. Mavi Anadolu, Mavi Yolculuk bilinecek ve Ecce Homo lütfen bilinsin arkadaşlar. Mehmet Kaplan benim hocamın hocası arkadaşlar. Şimdi kendisi Yeni Türk Edebiyatı profesörü. Daha çok fikir yönünden önemli bir adam. O yüzden ben sizin için şöyle yapacağım. Nesillerin ruhu ve Büyük Türkiye rüyasını bilin, başka bir şey bilmeyin. Eflatun Cem Güney. Arkadaşlar adam müthiş bir adam. Adamın lakabı Masalcı Baba ve Andersen Vakfı tarafından arkadaşlar çok önemli bir paye yani nişan veriliyor. Yine masallar üzerine yaptığı çalışma sayesinde Finlandiya'dan ödül alıyor. Masallar üzerine müthiş çalışmalar yapmıştır. O yüzden Masalcı Baba unvanıyla tanınıyor. Arkadaşlar biz özellikle nar tanesini, az gittim uz gittimi ve gökten üç elma düştüğü bileceğiz. Bunlar önemli. Evet, Tahir Alangu. Arkadaşlar kendisi halk edebiyatında müthiş çalışma yapmıştır.
Benim için önemli olan kendisi Billur Köşk masallarını incelemesiyle tanınmıştır. Tekrar ediyorum. Billur Köşk masalları. Siz Billur Köşk masallarının incelemesi yaptığını bilin. Başka hiçbir şey bilmeyin. Şevket Rado. Yine bu adamın da çıkacağı yerler belli. Arkadaşlar ilk başta Kördüğüm isimli bir şiiri vardır. Bestelenmiştir daha sonra. Deneme ve sohbette ünlü bir adamdır. Şimdi Eşref Saat'i bileceğiz. Aynı zamanda Saadet Yolu'nu bileceğiz. Bakın Eşref Saati bizim için çok ama çok önemli bir eser. Sorularda da sürekli çıkar. Lütfen bundan soru kaçırmayın. Hocam başka bileceğimiz bir eser var mı? Hayır. Kördüğüm ve Eşref Saati soruları çözdürür arkadaşlar. Ruşen Eşref Ünaydın. Çıkması muhtemel bir adam. Çünkü mülakat ve röportaj türündeki eserleriyle tanınır. Ve Mustafa Kemal Atatürk'le ilk defa uzun röportajda okuyucusunun karşısına çıkaran bir adamdır arkadaşlar. Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile mülakat çok önemli bir eseridir. Diyorlar ki banko bileceksiniz. Diyorlar ki de bizim için önemli ve Mustafa Kemal ile mülakatı bileceksiniz. Başka bir şey bilmeyeceksiniz. Evet, şimdi bu kampı burada noktalandırıyorum. Bir sonraki kampımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.